Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Dilerim Allah'tan iyisinizdir. Beni de soracak olursanız iyi olmaya çalışıyorum. Şükürler olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Kıymetli takipçilerim, bugün de sizlere şöyle güzel bir yazmanın, mor yazmam vardı. Yazmanın kenarına şöyle yuvarlak boncuktan güzel bir model çıkardım. Hoş da durdu. Arkası pul gibi gözüküyor. Üst kısımları boncuklarımızın e, biraz çıkıntılı, şöyle cam rengi. Cam rengi iki tarafında delikleri var. Arkaları da böyle düz pul rengi, üstleri böyle hoş bir boncuk var. Şöyle kutularla tuhafiyelerde istediğiniz çeşitte var. Benim bunlar çoktan aldıklarım boncuklarımdan sipariş yapmıştım. Artanlardan değerlendiriyorum. Bunlar da şöyle güzel bu modeli çıkardım. Hoş da durdu. Benim hoşuma gitti. Güzel, hoş bir model. Mor renkli mor yazmanın üzerine yaptım. Mor rengimde bakalım bunun şeyi kalmış mı? Bundan da kalmamış isimleri. Ee, canlar, şöyle üçer zincir çekerek tığ battısını yaptım mor renkli. Kendi renginden yazmanın. Bunu başka tarafından şöyle bir uç kısmından başlangıcını gösterip buna devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ilmeğimizi alıyoruz. Zincirimi attım tığıma. Bu şekil şu ipliğinden tuttum. bir, iki, üç defa tığımın boynuna iplik doladım. Parmağımla tutup yazmanın herhangi bir yerinden tığ battısından giriyorum. Köşeden olur, kenardan olur, ortadan olur, hiç fark etmez başladığınız yer. Şöyle bir tığ battıdan girip bir tane ilmek aldım. Şu arkadaki ipliğin uç kısmını tuttum. İkişer, ikişer, ikişer. Şöyle bir uzunca trabzan yapmış oldum. Trabzanın üzerine iki tane zincir çekip ilmeğimi çıkardım. Boncuğumu alıyorum. Boncuğumun iki tarafında şöyle delikleri var. Tam orta kısmında. Bu deliklerin herhangi birinden batıp şöyle tığıma geçiriyorum. Çıkardığım bu zincirin ilmeğini şöyle boncuğumun içerisinden geçirdim. İki zincir çekmiştim ya. Geçirdim. Buradan da sıkılaştırıp şöyle bir iki zincir çektim. Çektiğim bu iki zincirin dip kısmından şöyle bir sık iğne alıp kapadım. Kapattıktan sonra çektiğim uzunca trabzanın üzerine şöyle altı tane sık iğne diziyorum.
dört, beş, altı. altı tane sık iğnemi dizdim. Bu ilk girdiğim tığ battının aynı yerden yine girip sabitliyorum bunu. Sabitledikten sonra şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sıkıca zincir çektim. Zincirimi şöyle ilmeğimi çıkardım. Boncuğumun bu kısmını bağlamıştım. Şimdi bir diğer kısmına deliğinden giriyorum tığımla. Bu ilmeği alıp ilm deliğin içerisinden geçirdim. Geçirdikten sonra bağladım. Bir, iki zincir çektim. Bu çektiğim yedi tane zincirin dip kısmından girip kapattım. Burada tekrar iki, üç zincir çekip tığıma üç defa dolayıp bir, iki, üç, dördüncü tığ battıdan girip ikişer, ikişer, ikişer çıkıyorum. Başlangıcı bu şekil canlar. Şimdi burayı söküp devam edelim. Tekrardan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. bir, iki, üç defa tığıma doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battının altından girip ilmeğimi çıkardım. İkişer, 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 ikişer çıktım. bir, iki, iki zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Boncuklarımızın görüyorsunuz iki tarafında da delikleri var. Orta kısmından dediğim gibi herhangi birinden girdim. Tığıma taktım. Çıkardığım bu zincirin ilmeğine taktım. Tığıma buradan boncuğun içerisinden geçirdim. İyice dip kısmına getiriyorum. Kapattım bir tane. Tekrar iki zincir çekip dip kısmından bağlıyorum. Kapatıyorum. Buradan geçiyorum trabzana. Uzunca trabzan çektiğimizi altı tane sık iğnemi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğnemi çektim. Aynı tığ battının altından tekrar girip bağlıyorum burayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sıkıca zincirimi çektim. İlmeğimi yine uzatıyorum. Bu defa boncuğumuzun bir diğer tarafını bağlayacağız. Burayı bağlamıştık. Şimdi diğer delikten takıyorum zincir tığımı. İlmeği aldım. Burası biraz şey kaldı. Tekrar alıyorum. Takıldı. İlmeğimi alıp boncuğumun içerisinden geçirdim. Bu şekil tuttum sol elimle. Bir taneyle kapattım. Ondan sonra iki zincir çekip tekrar bu çektiğim zincirin dipten giriyorum. İyi görüyorsunuzdur. Sabitledim. Boncuğumuz düzleşti. Burada bir, iki, üç. Aralarda üçer zincir çekiyorum canlar. <clears throat> bir, iki, üç yine doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battının altından giriyorum. İlmeğimi aldım. İkişer ikişer çıkıp uzunca trabzanımı yaptım yine aynı şekil. bir, iki zincirimi çektim. Tekrar boncuğu bağlamak için iki tane de ayrı çekiyorum. İki zincirden sonra ilmeğimi çıkarıyorum. Boncuğumun herhangi bir deliğinden girip ilmeği alıyorum. Biraz ipliğimde kat kalıyor bunda. Taktım boncuğumu. İlmeğimi aldım. Boncuğun içerisinden geçirdim. Şöyle dip kısma getiriyorum. Bir tane bağlıyorum önce. Ondan sonra iki zincir de bu tarafına çekip, önceden de iki zincir çekmiştim. İki zincirlerle birbirlerine bağlıyorum. Bağladıktan sonra uzunca trabzana iniyorum. altı tane sarıyorum buraya. üç, dört, beş, altı. altı tane trabzanımı sardım. Pardon, altı tane sık iğnemi trabzanın üzerine sardım. Tekrar bu bat, ilk battığım tığ battıdan girip kapattım. Yine aynı şekilde yedi tane zincirimi çekiyorum.
Çektikten sonra ilmeğimi uzatıp boncuğumun bu tarafını bağlamıştım. Şimdi bir diğer tarafına tığımla girdim. Bu ilmeği alıyorum. Boncuğumun iç kısmından geçirdim. Burayı düzelterek bir tane kapatıyorum önce. Sonra bir iki zincir çekip dip kısmından tekrar girip bu yedi tane zincirin dip kısmından girip bağladım. üç zincir çekip yine aynı şekil devam ediyoruz. Umarım anlatabildim canlar. Çok basit. Çok da gösterişli. Arkası böyle gözüküyor. Düz pul gibi gözüküyor. Ön tarafı hem cam şekli, cam renkli hem de gösterişli bir model. İstediğiniz yazmaya, istediğiniz bu renk boncuklardan veya aynen bu renk farklı renklerden veya aynı bu renklerden alabilirsiniz. Bunun renklisi de var yani. Her rengi var. Bugünkü modelim de böyle canlarım. Hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, zil işaretini tıklarsanız bir dahaki yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. E, yorumlarınızı bekliyorum. Eksiklerim, kusurlarım oluyor. Hakkınızı helal edin. Anlamadığınız yerleri yazın bana. Elimden geldiğince dönerim canlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.